Merhabalar, kolay gelsin. İsminizi öğrenebilir miyim?
Halime Çelik.
Ziyaretçiler burada genellikle ne tür ürünlere ilgi gösteriyor?
Ben 18 yıldır bu dükkandayım. Öncelikle burada benim ürünlerim biraz sanatsal detaylar içeriyor.
Hı hı.
Geleneksel eskimeye yüz tutmuş Türk motifleri çalışıyorum ben. Benim kendi branşımla konsept ürünüm aynalarım. Aynalarıma çok ilgi gösteriyorlar.
Hı hı.
Kültürel mirastır çünkü tarihimizde de çok alınıp verilen bir hediye grubudur. Yani öyle bir genelleme yapamıyorum. Her müşterimizin isteği farklı, talebi farklı. Hediye götürmek istediği birisi küçük bir şey götürmek ister. Böyle bir baykuş alır.
Hı hı.
Birisi böyle özel birine düğün hediyesi götürmek ister. Böyle bir mumluk alır. Çünkü bu gördüğünüz ürünlerin üzerindeki motifler sanat içerir.
Hı hı.
Bunları tarihimizde yaparlarken her birine anlam yükleyerek çalışmışlardır. İçlerinde mesajlar vardır. Bu mesajları karşıya enerji olarak geçirmeyi düşünürler. Ve bunlarda şablon ve kalıp yoktur. Merkep tüyü ve doğaçlama tekniğiyle, tarihimizde yapıldığı şekliyle bir sonraki dönemlerde görsün diye yaptığımız özel çalışmalardır.
Hı hı.
Ve altyapısı da tornada elle şekillenir ve kültürel mirastır bu ürün. Bu Haliç sonsuzluğu, lale ilahi aşkı, Allah'ı ve tekliği anlatır Osmanlı döneminde. Bunların karşıya geçen mesajları var. Kişiden kişiye değişiyor. Bazıları çok uygun fiyatlı bir ürün almak istiyor mesela. Böyle bir ürün alıyor.
Hı hı.
Tek parça halinde bile götürülebilecek ürünlerdir. Bunların çünkü her birinde farklı enerjiler var.
Evet,
Yaparken verdiğimiz şeyi karşıya enerji olarak geçiyor zaten. Böyle.
anladım. Diğer soruma geçeyim. Burada yaşamak ya da çalışmak şehrin diğer bölgelerine kıyasla nasıl bir fark yaratıyor?
Ben 18 yıldır bu dükkandayım. Her gün büyük bir şevkle geliyorum dükkanıma.
Hı hı.
Çünkü şurası atölyemde, orada geçmişte stajyer öğrenci yetiştiriyordum. Yaptığım işi seviyorum. Bu bölgede farklı insanlarla tanışıyoruz. Çok güzel insanlar, çok güzel müşterilerimiz oluyor. Dün mesela 10 yıl önce alışveriş yapan bir müşterim direkt Eskişehir'e geldiğinde beni bulmak için dükkanıma geldi ve bana teşekkür etti.
Çok güzel.
Verdiğiniz ürünleri halen daha kullanıyorum diye. Müşterilerimizle aramızda duygusal bir bağ başlıyor zaman içerisinde. Çünkü bir kerelik verilen ürün değil bunlar. Her daim alan müşterilerimiz tekrar gelip almak istiyorlar. Özel şeyler. Öyle bir bağ oluşuyor ve yapmaya da devam ediyorum canım.
Anladım.
Müşterimiz istediği sürece biz üretmeye devam. <laughs>
Son bir sorum var. Gelen ziyaretçilerden en sık ne tür sorular ya da tepkiler alıyorsunuz?
Ben hiç tepki almıyorum. Genelde olumlu tepkiler alıyorum. Oo diyerek <laughs> giriyorlar. <laughs> Çok güzel diyorlar.
O da beni motive ediyor tabii. <laughs> Daha iyisini yapmaya gayret gösteriyorum.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Biraz uzun bir röportaj oldu sanırım.
<laughs> Merhabalar, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Lüle taşının Eskişehir'de bu kadar ünlü olmasının sebebi nedir?
Lüle taşı dünyada en kaliteli ve en beyazın sadece Eskişehir'de çıkıyor. Dünya çapında sadece Eskişehir'de çıktığı için yurt dışı ve yurt içerisinde ciddi bir isim ve prim yapmıştır. Sebebi bundan ise.
Anladım. Peki en çok hangi ürünler yapılıyor lüle taşıyla?
Lüle taşından yurt içi piyasası olarak sorarsanız tesbih, takı ve biblo çeşidi. Ama yurt dışı piyasasından bakarsanız en çok ürün pipo olarak yapılır. Tütün ve tütün mamulleri için diyeyim ben size.
Anladım. Ziyaretçiler Odunpazarı'na geldiğinde lüle taşıyla karşılaştıklarında ne gibi tepkiler veriyor genellikle?
Özellikle lüle taşının beyaz olması ve hafif olması insanları çok cezbediyor. Yani taş olarak algılandığı zaman ağır bir şey bekliyor ama eline aldıklarında hafif olduğunu ve çok hani bunu farklı bir duyguyla anlatıyorlar. Bir de işlenebilir olması, yani sabunla patates arasında bir kıvam var. Bir taşın böyle bıçakla yontulabilmesi insanları gerçekten şaşırtan ve ciddi anlamda da etkileyen bir konu.
Anladım. Son olarak Odunpazarı'nın atmosferi eserlerinize ilham veriyor mu?
Tabii ki ya burası tarihi bölge olduğu için her açıdan insanı ruhani olarak bir kere zenginleştiriyor. Bu da senin psikolojik olarak rahatlamanı ve rahat bir çalışma yapmanı gerçekten etkiliyor. Yani bir çarşı merkezdeki atölyede yaptığın ürünle buradaki yaptığın ürün arasında ciddi bir farklılık var.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun.
Merhabalar, kolay gelsin. İsminizi öğrenebilir miyim?
Hakan benim ismim.
Ziyaretçiler genellikle ne tür ürünlere ilgi gösteriyor?
Tabii ki öncelikle lüle taşına önem veriyorlar. Lüle taşlarımızda görmüş olduğunuz gibi tamamen el yapımı olduğu için bu bizim şehrimize özel bir çıkan bir maden. Diğer yandan da tesbihlerimiz ve kolye, takılarımız önde gelmek üzere magnetler, kupalar tamamıyla gelen misafirlerimizin beğenisini kazanıyor.
Anladım. Burada yaşamak ya da çalışmak şehrin diğer bölgelerine kıyasla nasıl bir fark yaratıyor?
Tabii ki tarihi bölgede yaşıyoruz. Karşınızda görmüş olduğunuz gibi 500 yıllık bir camimiz mevcut. Kurşunlu Camimiz. Bu caminin avantajıyla beraber tabii ki insanların tarihi bir yerde olması ve sakin bir yer olması Odunpazarı'nın tarihi yapıyla beraber bütünlük sağlıyor ve insanların memnuniyetini sağlıyor.
Anladım. Son olarak gelen ziyaretçilerden en sık ne tür sorular ya da tepkiler alıyorsunuz?
Tepki demeyelim de beğeniler diyebiliriz buna. Çünkü Odunpazarı demek Osmanlı demek. Osmanlı tarihini yaşıyorlar. Ve buraya gelen misafirlerimizin çoğu da bugün Eskişehir nüfusuna baktığınız zaman büyük bir artış görüyorsunuz.
Hı hı.
Bu da tabii ki Odunpazarı'ndan kaynaklanıyor ve beğeniyle.
Anladım. Teşekkürler. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Merhaba, kolay gelsin. İsminizi öğrenebilir miyim?
Nagihan.
Ziyaretçiler genellikle ne tür ürünlere ilgi gösteriyor?
Ziyaretçilerimiz genelde lüle taşı ürünlerine ilgi gösteriyor. El yapımı özellikle işte ağaçtan ve seramik ürünlerine ilgi gösteriyorlar. Burası tarihi bir alan, mekan olduğu için böyle el işi yapımı ürünler daha fazla rağbet görüyor. Cam sanatı özellikle de. O tarz.
Tamam. Burada yaşamak ya da çalışmak şehrin diğer bölgelerine kıyasla nasıl bir fark yaratıyor?
Burada yaşamak şöyle, burası hem manevi açıdan hem de tarihi açıdan güzel bir bölge olduğu için insan ruhsal anlamda rahatlık veren, yani evlerin renkli oluşu, işte özellikle esnafların birbirine kaynaşıklığı, yapılan sohbetler daha bir samimi ortam oluşturuyor. O yüzden daha keyifli geçiyor. Zamanın nasıl geçtiğini bilmiyorsunuz. Hem de sakin geçiyor bazen. Huzurlu bir yer bu bölge.
Teşekkürler. Son olarak gelen ziyaretçilerden en sık ne tür sorular ya da tepkiler alıyorsunuz?
Yani ekonomik olarak zorluk çeken vatandaşlar fiyatlar konusunda mesela sıkıntı yaşayabiliyorlar. Yani hediyelik konusunda ama gelelim enflasyon durumlarına. Bundan dolayı problemler yaşanabiliyor. Başka ne demiştiniz?
Ne tür sorular soruyorlar?
Ne tür sorular soruyorlar? Genelde işte yemek yemek istedikleri zaman işte çiğ börek ne tarafta, o tarz şeyler soruyorlar. Lüle taşını çok merak ediyorlar. Lüle taşının işte tarihçesini anlatmaya çalışıyoruz. Nasıl işlendiğini, nasıl yapıldığını anlatmaya çalışıyoruz. Doğal taşlar mesela, onlardan bahsediyoruz. Onları merak ediyorlar genelde.
Tamam, teşekkürler. Kolay gelsin.
Rica ederim. Sağ olun, teşekkür ederim.